Evet arkadaşlar, bu güzel görünüşlü lezzetli pastamız için gerekli malzemelerimiz: 1 bardak şeker, 1 bardak yağ, 1 bardak süt kullanacağız. 2 yemek kaşığı kakaomuz var, 4 adet yumurtamız var, 2 kabartma tozu kullanacağız, 2 paket ve 1 paket vanilya, 2 su bardağı da un kullanacağız arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar, 4 adet yumurtamızı sarısı ve beyazıyla birlikte karıştırma kabımıza alıyoruz. Evet, şekerimizi de ilave edelim ve bir miktar çırpacağız. 5 dakika çırpmak yeterli gelecektir. Evet, şimdi yağımızı da ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sütümüzü de ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Şimdi kuru malzemelerimizi eleyerek karışımımızın içerisine alıyoruz. Kabartma tozumuzu, vanilya yağı, kakaoyu güzelce eleyerek sıvı malzemelerin içerisine ekleyelim. Yaklaşık bir 5-10 dakika kadar bu şekilde çırpmamız yeterli gelecektir. Ara ara kenarlarda olan kakaolarımızı içerisine güzelce yediriyoruz spatula yardımıyla. Evet, çırpmamız bitti. Karışımımız hazır. Şimdi kenarlarını bir spatula ile güzelce toplayalım. Ve kıvamımızı bir gösterelim size. Bakın, bu ölçülerde bir kıvam olacak arkadaşlar. Akışkan bir kıvam. Şimdi kalıbımıza dökme zamanı. Evet arkadaşlar, ben böyle bir kelepçeli kalıp kullandım. Kelepçeli kalıbın kenarlarını kekimiz rahat çıksın diye bir miktar tereyağı ile yağlıyorum. Kalıbımızın alt tabanına yağlı kağıt yaydım ki tekrardan çıkartması kolay olsun diye. Şimdi karışımımızı kalıbımıza dökelim. Evet arkadaşlar, kek hamurumuzu kalıbımıza aldık. Hafif dokunuşlarıyla masaya vurarak bu şekilde iyice dağılmasını kek hamurumuzun sağlıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında yaklaşık bir 15-20 dakika kadar pişireceğiz.
Evet, şimdi kekimiz bir taraftan pişerken biz de kremamızı hazırlıyoruz. Bunun için 400 gram labne peynirimizi karıştırma kabına aldım ve bir spatula yardımıyla güzelce krema haline getiriyorum. Evet, labne peynirimiz kremamsı haline aldı. Şimdi içerisine 2 paket krema ilave ediyoruz. Şimdi 2 paket krem şantiyi de bu karışımımızın içerisine güzelce ilave edelim ve bir miktar karıştıracağız ve daha sonra mikserden geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremamız kıvamını aldı. Şimdi bir miktar sertleşmesi ve soğuması için dolaba kaldıracağız. Kekimiz çok güzel pişti. Şimdi 2 yemek kaşığı sütün içerisine 1 yemek kaşığı kakao ilave ettim. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra güzelce her tarafını ıslatacağım arkadaşlar. Kekimizi kalıptan çıkarttım. Şimdi üst kısmını bir miktar keseceğim. Çünkü kremamız geldiğini düz durmasını istiyorum. Bu bombeli kısmı çıkartacağım. Evet arkadaşlar, kekimizi güzelce düzelttik üst kısmını. Şimdi kremamızı tekrar koyabilmek için kalıbımıza oturtturuyoruz. Yaklaşık 1 saat dolapta beklettiğimiz kremamızı şimdi kekimizin üzerine güzelce yayıyoruz. Evet, kremamızı yaklaşık bir parmak genişlikte kekimizin üzerine sürelim ve üzerini hafifçe düzleştirelim. Evet, ayıkladığımız narlarımızı güzelce kremamızın üzerine bastıra bastıra yerleştiriyoruz arkadaşlar. Narlar şimdiden şahane gözüküyor bu haliyle bile pastamızın üzerinde. 2 bardak nar suyunun içerisine pasta jölesi ilave ediyorum ve 2 yemek kaşığı şeker ilave ederek güzelce kaynayana kadar karıştırıyorum ve narlarımızın üzerine bunu dökeceğim ki güzel hem görünüm olsun hem narlarımız sabitlensin diye.
Evet, jölemiz hazır arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir 10 dakika kadar bekleteceğiz ve iyice soğumadan narlarımızın üzerine dökerek pastamızı süsleyeceğiz. Evet, 10 dakika beklettiğimiz jölemizin kıvamı şu şekilde olacak arkadaşlar. İyice soğumadan döküyoruz. Çünkü soğuyunca katılaşıyor ki onu kullanamayız biz. Güzelce ben narlarımın üzerine hafif hafif yaydım. Bakın jöle pastamızı nasıl da güzel ve parlak bir hale getirdi arkadaşlar. Şimdi dolapta bir gece beklettikten sonra ertesi gün servise hazır hale getirebilirsiniz. Dolapta bekleyen narlı pastamız servise hazırdır. Kenarlarını badem fileyle ve narla süsledim arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Pastamızı şimdi servis edeceğim arkadaşlar. Bakın kremamız da kekimiz de dolapta bir gün bekledikten sonra çok daha rahat kesiliyor. Kremamız nasıl sertleşmiş. Bir tek püf noktası var keserken bıçağımızı her defasında temizleyelim ki daha güzel çıksın dilimlerimiz. Bakın gördüğünüz gibi ben de temizledim. Şimdi üçgen biçimde kesiyorum ve servis tabağıma alıyorum.